Arkadaşlar merhaba. Şimdi 2020-21 boğasında hazırladığımız bir Excel dosyamız vardı. Yatırımlarımızı takip edebilmemiz için. Şimdi 2024-25 boğasına girdiğimiz için de bu dosyayı biraz daha basitleştirerek yenileme ihtiyacı hissettik. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Şimdi hızlıca size dosyayı hangi veriler nerelerden alınıyor, nasıl hazırlanıyor, sizlerin girmesi gereken manuel veriler ne, girerken nelere dikkat etmeniz lazım, ana mantık ne tabloda, onları anlatacağım dosyanın tamamı için. Şimdi toplamda 6 tane sekmeden oluşuyor dosyamız. Güncel fiyatlar kısmı şu anki bu sayfamız. Bütün verilerinizi buradan hızlıca takip edebiliyorsunuz ama bu kısım yandaki sekmelerden besleniyor. Şimdi ne var burada? Öncelikle bir kere şu notu söyleyeyim. Yani her sayfada bu notu göreceksiniz. Mavi işaretli verileri sizlerin manuel girmesi gerekecek. Mesela bu sayfada hangi veriler mavi? Şuradaki hücreler ve şuradaki hücreler. Yani bir tek bunları manuel girmeniz gerekecek. Diğer sekmelere geçtiğimiz zaman da oradakileri göstereceğim zaten. Şimdi burada tarihimizi otomatik alan bir hücremiz var. Toplam yatırımları girdiğimiz, yatırımların çekildiği bir alan var. Mevcut tokenların değerini hesaplayan bir alanımız var. Stable coin'leriniz varsa, yani boşta tuttuğunuz coin, yani tutarınız, bir yatırımınız varsa onu buraya manuel girmeniz gerekiyor. Dolar kurunu otomatik çekiyor tablo. Sonuçta buradaki verilerle kar ve zarar durumunuzu burada size özetliyor. Yani toplam 11.000 dolarlık bir karımız var şu anki veriler, örnek veriler üzerinden. 411.000 TL'ye karşılık geliyor. Bu da %87 oranında bir kar gösteriyor. Yani ola ki şuradaki veri zaten formülden görüyorsunuz nereden çektiğini vesaire. Hepsinin üzerine geldiğiniz zaman formülü olan verileri nerelerden çektiğini bir şekilde anlayabilirsiniz aslında. Mesela buradaki verimiz 5000 dolara düşmüş olsaydı size tablo zararınızı kırmızıya dönerek gösterecekti. Tabii şimdi formülü bozmamamız gerekiyor. Manuel böyle elle bir giriş yapmayacağız. Şu mavi alanlar dışındaki hiçbir yere dokunmayacağız ki oradaki formüller bozulmasın. Onun dışında ne var? Bitcoin ile Ethereum'un şu anki fiyatlamasını görebiliyorsunuz otomatik olarak. Şu alt kısımda da sizlerin girmiş olduğu coin'inizi, token'larınızı neyse alım yaptığınız o verileri gördüğünüz detay kısımları. Ne var burada? Satır olarak baktığımızda işte token'ın, coin'in işte kısaltması, adı, hangi borsadan aldıysanız ki yani aynı coin'i birden fazla borsadan da alabilirsiniz. Onları ayrı satırlarda girmeniz gerekiyor ki hangi borsada ne kadar bir yatırımınız var onu buradan takip edin. İşte şu an elinizdeki miktar ne? Mevcut birim fiyat ne? Toplam tutar neye denk geliyor? Onun dolar ve TL karşılığı. Yatırımınızdaki toplam payı. Yani burada mesela adadan şu anda 367 bin liralık bir portföyünüz var.
Bu toplam 882 bin liralık toplam portföyümüzün içinde %42'yi gösteriyor. Karşılık geliyor. Onu buradan görebiliyorsunuz. Burada bir kontrol kısmımız var. Bu formüllerde kullanılıyor. Sizin için çok önemli değil. Alış fiyat ortalamasını buradan görebiliyorsunuz. Son alış tarihinizi görebiliyorsunuz. Ve dolayısıyla satır bazında bir coin'den toplam net ve net kar ve zararı da buradan hem TL cinsinden hem de oran olarak görebiliyorsunuz. Burada da mesela manuel olarak mevcut birim fiyat ya da alış fiyatınız daha yüksek olsaydı şu anki mevcut fiyattan burada da satır bazında bir zararı kırmızıyla görecektiniz. Şimdi bu tablodaki bu veriler nerelerden besleniyor onları anlatacağım. Çünkü dediğim gibi hani sizlerin manuel girmeniz gereken kısımlar var. Şimdi öncelikle yatırımla başlıyoruz. Sonuçta siz kriptoya girmek istiyorsanız illaki kripto borsasına bir para aktarımı yapmanız lazım. Yani kar aldıktan sonra da o parayı gerekli noktalarda çekmeniz gerekiyor. O verileri mutlaka tabloya işlemeniz lazım. Şimdi bu toplam yatırım kısmı, yani şuradaki dolar cinsinden olan kısım şuradaki formülle gösterildiği gibi şuradaki sekmeden besleniyor. Yani borsalara aktarılan tutarlar sekmesinden. Şimdi öncelikle sizin yapacağınız bu dosyayı açtığınızda borsalara aktarılan tutarlar sekmesine gelip hangi borsaya ne kadar bir transfer yaptığınızı buraya manuel girmeniz. Dediğim gibi mavi işaretli kısımları manuel olarak giriyoruz. Diğer renksiz olan hücrelerdeki verileri de aşağıya kopyalıyoruz. Formülleri kopyalayarak tablonun çalışmasını sağlıyoruz. Örnek olarak buraya bir tane satır girmişiz. Mesela 1 Ekim 2024'te 13.500 dolarlık Binance borsasına transfer yapmışız. Mesela şu anda da bir transfer yaptığımızı girelim. Mesela Binance borsasına şimdi tabii burada tip kısmına formüller doğru hesaplansın diye liste şeklinde yaptık. Burada sadece bu alanı bu şekilde listeden seçmeniz lazım. Yani borsaya transfer mi yapıyorsunuz, borsadan çekim mi yapıyorsunuz? Örnek ben transfer kısmını işaretledim. Tarih bugün ayın 5 Aralık 2024. Örnek veriyorum. 1000. Şimdi önce şunu göstereyim. Bakın buradaki fiyat 13.500 dolardı. Ben 1000 dolarlık daha bir yatırım yaptım. Toplam tutarım 14.500 lira oldu. Onun da TL kısmını burada hemen hesapladı. Tabii şunu da unutmayın. Burada çekim de yapmış olabilirsiniz. Çekim işaretlerseniz verileri girdiğiniz zaman burası eksi yazacak. Toplam tutar burada 12.500 dolara düşecek. O yüzden şuradaki veri önemli ve bunu hata olmasın diye listeden seçilir yaptık. Şimdi 1000 liralık, 1000 dolarlık bir yatırım daha yaptığımızı girmiş olalım buraya. Mutlaka üstteki satırı şöyle bir süpürün ki hani format bozulmasın. Hani siz de anlayın nerelere manuel girdiniz, nereler otomatik hesaplanıyor.
Şimdi böyle başladık. Şimdi onun dışında yapacağınız diğer, yani girmeniz gereken veriler size ait coinler. Yani siz 14.500 dolarlık bir borsaya bir aktarım yaptınız. Sonra bunun dışında bir alım yapacaksınız. Yani bir coin alacaksınız. Burada alım detayları sayfasına geldiğinizde yine mavi işaretli kısımları manuel girerek hangi coinleri aldığınızı ve alış miktarınızı, hangi borsadan aldıysanız onu, alış tarihinizi ve alış fiyatınızı, birim fiyatınızı buraya girmeniz gerekiyor. Birim fiyat yazalım şuraya. Şimdi bu biz örnek yapmışız. İşte adayı Binance borsasından 10.000 adetlik 1 Ekim'de bu fiyattan almışız. Toplamda şurası formülden hesaplıyor. Aynı şekilde Win coin'inden 100 milyon adet yine bu tarihte şu fiyattan almışız. Toplamda bu olmuş. Şimdi ben bir örnek olarak yeni bir coin daha gireyim. Dediğim gibi mavi kısımları gireceğiz. Önce şu satırı bir süpüreyim. Örnek veriyorum. TRX Tron'dan Binance borsasından 1000 adetlik bugün ayın 5'i 5-12-2024'te 0, birim fiyatını bilmiyorum şu anda. 3 diyelim. 0,3 dolardan aldığımı buraya girdim. Şimdi burada yapacağımız diğer renksiz olan hücreleri kopyala yapıştır. Kopyala yapıştır. Şunları yapmanız gerekiyor. Peki alım yaptık. Alım yaptıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Şu kısımda bizim bu coin'imiz şu anda mevcut değil. Yani bir seferlik alım yaptıklarınız, yani hangi coin'den elinizde portföyünüzde varsa onu buraya mutlaka girmeniz gerekiyor. Yani yine ben mavi kısımları doldurmam gerekecek. Yine geldim, satırı seçtim, süpürdüm. Aşağıdaki satıra ve geldim buraya. Bir seferliğine TRX Tron Binance yazdım. Buradaki bütün verileri yukarıdaki satırı kopyalayalım. CTRL-C, aşağı geldim. CTRL-V yaptım. Şimdi burada yoklar çıktı. Bunları biraz anlatacağım size niye yok olduklarını. Şimdi bu verilere girdik. Burada dikkat etmeniz gereken kısım, mutlaka coin'i yazarken baş harfi büyük, diğer harflerini küçük yapın. Çünkü yani aslında hepsini küçük yapsanız daha iyi olacak. Burada Türkçe karakterlere takılmayın diye. Mesela win kısmını win yazarsanız bu veriyi dosya bulmaz. Bakın şuradaki bazı veriler kayboldu. O yüzden bunu küçük harflerle yazıyoruz.
Tabii gerçi buradaki yoklar şuradaki formülün bozulduğu için o da Tron'u eklediğimizden dolayı geliyor. Şimdi Tron'u ekledik. Neden buradaki veriler boş geldi, bazıları yok geldi? Onu da şöyle anlatayım. Alım kısmına yeni bir coin eklediğiniz zaman sizin yapacağınız diğer ikinci adım şuradaki hesaplamalar tablosuna da gelip yine mavi işaretli verileri manuel girmeniz. Diğer form renksiz kısımlarda kopyala yapıştır yapmanız gerekiyor. Yine geliyorum. Mavi olarak önce şu satırı bir süpürüyorum. Buraya TRX Binance yazıyorum. Yani aslında şuradaki şu kısmı aldım. CTRL-C yaptım. Buraya hesaplama sayfasına geldim. Hücreye tıkladım. Sağ yaptım. 1, 2, 3. Yani değerleri yapıştır dedim. Sonra geldim. Üst taraftan formülü CTRL-C, CTRL-V yaptım. Yani burada şunu söylüyorum tabloya, şunu öğretiyorum. Şu an elimde toplam kaç adet olduğunu, toplam kaç adet aldığımı, toplamda alınan adetlerin tutarını, dolar cinsinden alımların birim alış ortalamalarını ve satış yaptıysam da o verileri burada aynı şekilde satılan adet, tutar, satışların birim satış ortalaması ve eldeki tutarı gösteren, eldeki miktarı gösteren kısımları hesaplamasını sağlıyorum. Çünkü sonuçta hani şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela bugün şu fiyattan aldınız Tron'u. Geldiniz yarın yine Tron aldınız. Özür diliyorum. Şunu formülle alacağız. Tron. Yine Binance'ten aldım. Bu sefer 500 adet aldım. Ya da formülü anlayalım diye 1000 adet aldım. 0.612 ya diyelim yani örnek olarak. Ve 0,5'ten aldım. Şimdi ortalama olarak buralarda kopyaladım. Şimdi birim fiyatı ortalamam 3'tü. Şu anda birim fiyatı ortalamam 4 olacak. Bu alımların ortalaması. Bunu hesaplama kısmındaki tablo bakın burada hesapladı. Yani toplamda işte alımların ortalaması ne olduğunu burada gösterdi. O yüzden hani o kısımlar önemli. Şimdi şu satırı kafa karıştırmasın diye sileyim. Yani dediğim gibi alımlar tabloma girdim. Sonra gittim hesaplamalar tablomda ilgili yerlere girişlerimi yaptım. Sonra şu güncel fiyatlar kısmına geldiğimde bakın buradaki tüm veriler doldu şu anda. Yani ilgili yerler dolduğunca buradaki veriler de doldu. Hatta şu anda gördüğünüz gibi kendi otomatik hesaplama yapıyor. Onları en son anlatacağım size nasıl yaptığını. Bu kısımları girdik. Şimdi satış yaptığınız zaman da bir coin'i onu da satış detayları sayfasında aynı mantıkla girmeniz gerekiyor ki elinizdeki coin'in tutarlarını tablo tam olarak hesaplayabilsin. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela biz bir örnek yapmışız. 10.000 adet ADA almışız 1 Ekim'de. Sonra gelmişiz ADA'dan 4 Aralık'ta 1000 adetini satmışız. Yani elimizde 9000 adet ADA kalmış. Onu da burada 9000 adetini hesaplatmışız. Yani o hesaplamayı da burada yapmışız aslında. Yani hesaplama tablosunda 10.000 adet aldığımızı, 1000 adet sattığımızı ve elde 9000 tane kaldığını bu hesaplama kısmı hesaplıyor. Dediğim gibi mesela Tron'dan da örnek yapalım. İşte 1000 adet Tron'umuz vardı. Geldik satış kısmına. Yine özür diliyorum. Mavi kısımlara biz gireceğiz. Diğerlerini kopyalayacağız. İşte Tron'dan, Binance borsasından işte 300 adetlik 05.12.2024'te örnek veriyorum 0,35 adet T dolarlık birim fiyatta sattık. Buralara geldik. CTRL-C, CTRL-V yaptık. Döndüğümüzde burası. Bakın 1000 adette 300'ü gittiği için 700 kaldı. Mevcut birim fiyatı şu anda hesaplıyor. Onu anlatacağım nasıl hesapladığını. Tutara çeviriyor, TL'ye çeviriyor, yatırımdaki payını hesaplıyor. Alış fiyat ortalamasını yazıyor. Son aldığınız tarihi de yazıyor. Son alış tarihi. Bunu 5'in 12'de almıştık. Şu anda net karımız, zararımızı onları da söylüyor. Şimdi buradaki mevcut birim fiyat kısmı da bakın burada yine formülden anlayacağınız şekilde şuradaki Gate.io borsa verisinden çekiyor. Yani şu sekme aslında bütün mevcut birim fiyatlarını dosyanın aldığı sekme. Yani şuradan bütün verileri tablo otomatik olarak çekiyor. Siz şu anda bu tablo dakikada bir kendini yenileyecek şekilde ayarlı. İsterseniz şuradan siz de yani bu önünüzde açıksa yenile kısmına basıp anlık olarak şu anda en güncel veriyi getirtebilirsiniz kendinize. Şurada ya da bu sayfaya geldiğiniz zaman da sağ tıkla yenile yaptığınız zaman asıl veri buradan çektiği için bu sayfayı yenileyerek buradaki verilerin yenilenmesini sağlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi şu anda bu tablo bu verilerle çalışıyor. Sadece dikkat etmeniz gereken şey şu. Örnek veriyorum, elinizdeki bütün işte belli bir mesela 300 adetlik Tron sattık demin. Geldik buraya, satış adetlerine girdik. Ve elimde yani 105 dolarlık aslında bir tutarı aslında stable coin'e çevirdik. İşte Tether'a çevirdik, USDT'ye ya da USDC'ye çevirdik. Neyse artık hani stable coin olarak kullandığınız. Ama bunu mutlaka tabloya göstermeniz lazım. Eğer ki satış yaptığınız zaman ki elinize geçen miktarı başka bir alımda kullanıp da buraya eklemediyseniz o şu anda boşta kalan bir tutar. O tutarı mutlaka gelip benim 105 dolarım şu anda USDT'de bekliyor. Ya da buraya yazmanız lazım ki manuel tablonuz tam olarak gerçeği göstersin.
Arkadaşlar son olarak bu dosyaya ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmına Instagram adresimizi bıraktık. Instagram'dan bize yazarak ulaşabilirsiniz bize. Belli bir ücret karşılığında dosyayı mail adresinize iletiyoruz. Kendi verilerinizi girerek, yani videoyu izleyip gerekli değişiklikleri yaparak siz de bu tabloyu hızlıca kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu boğa sezonunda hepinize bol kazançlar diliyorum.